İki hafta sonra sonunda artık videoyu çekebildik. Şu an Bartu ile beraberiz. bin dört yüze yakın gümüş sandık açılımı yapacağız. Aslında yarısını Bartu açtı. Hatta videoya da çekti. Diğer yarısını da bu videoda çekeceğiz. Hatta videonun başlangıcı için ben size alta Bartu'nun kanalında da o videonun linkini bırakacağım. Başlangıcı izlemek isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Biraz hastayım. Ondan dolayı kısa keseceğim. Çünkü bu sandık açılımının videosunu bekleyenler vardı yayınlardan. Hızlıca sandık açılımına geçelim. yüz yirmi beş tane okey sandığını hızlı hızlı açacağım derken hemen de büyülü metali attı ha şansımıza. Ve benim çantam da olacak.
Attı mı?
Evet.
Direkt attı mı şu an? Allah'ım ya.
İkinciden attı. Hızlı hızlı açıyorum hala ben. Şu elli taneyi bir bitirelim. Bakalım neler neler atacak. yirmi. Tamam, yüz yirmi beş tane açtım. Bu yüz yirmi beş tane içerisinden beş tane <laughs> büyülü metal, dört tane bilgelik iksiri, kuşak, yumurtalar, iki arttırma kağıdı, bir tane efsun nesnesi artı, mavi ince dört tane. Ben bunları bir ayarlayayım hemen.
Nereye geçirmeye karar verdik shiizi? Ne var kafanda?
Tam da hiçbir şey yok.
Hayda.
Bir sonraki iki yüzlüyü hızlıca açıyoruz. Tamam, buradaki iki yüzlük de bitti. Gene envanter düzenleme.
Envanter düzenleme lütfen, bana şu itemleri ver. Envanter düzenleme.
Ama çok iğrenç duruyor.
Çok iğrenç duruyor. Neyse, iki kişiden birinin böyle düzenleyici olması çok güzel. Çünkü yayının, yayınlarını izleyenler bilir. Abi senden sonra senden öncesi var. Ben çara girdiğimde bir bakıyorum çar envanter inanılmaz iyi. Depo inanılmaz iyi. Bir nizam var. Renk düzeni var.
Bütün envanterleri hep ben düzenlediğim için.
Evet, biraz, evet, biraz haklı olabilir. Çok kötü şeytan dürtüyor. Gidip bir şeye baksam mı ya?
Neye?
Ticaret camıyla. Şey ne kadar acaba? Art dokuz abanoz. Çarlar yüz beş üstü oldu. Art dokuz abanozlar yok hala çarlarda.
Yani elimizde de yapabiliriz, alabiliriz ama sanki hazır almak daha iyi.
Yok, biz onu bence basamayız. Gaza gelir büyülü müylü harcarız.
Bana da öyle geldi.
Biz bu büyüleri bence direkt zehire falan basmamız lazım bence. Sence?
Olur, öyle yapalım.
El yapalım. Artı beş zehirle geziyoruz ikimiz de.
Evet, bunu bir aradan çıkarmak lazım da lan ne bu bilgelik iksirinden çantam doldu lan. Aa,
Ya ok diyorum ya, otuz dokuz tane olmuş.
biz bu çarları kasmazsak yazık günah. Ama iki tane şaman olacak bu sefer. Ne yapacağız bu kadar şamanı?
Olsun iki tane. Direkt bunu kasarız. Diğerinde hiç bilgelik yok ki. yetmiş beşte kaldı çar.
Doğru.
Evet, şu an durum ne? Altınlara başlayacak mısın?
Şimdi son iki yüzlüyü hızlıca açacağım. Hatta ben buraları hızlandıracağım yani.
Hızlandırmalı bir şekilde derken. Hayır, hızlandırmayacaksın ya. L yapıp şunu çeker misin? Bir ne çıktığını bize söyleme. Sen de biz videoyu ben de izlerken göreyim en azından. Belki mal kaçıracaksın. Nereden bileyim?
Toplamı zaten gözükecek ki hepsini ben hızlı bir şekilde açsam da.
<laughs> Bana ne? Bas bas. Çat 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 basa basa aç hadi.
Tamam, ben çat çat açıyorum ama hızlandırılmış.
Hızlandırma ama. Hızlandırma hızlandırma ya.
İyi tamam, hızlandırmıyorum. Aa,
Allah Allah ya.
çanta yetmeyecek. Yedik.
Yeter yeter. Süs taşlarını, rüzgarın ayakkabılarını, ışınlanma yüzüklerini satıcıya sat.
Öyle yapıyorum zaten.
E nasıl yetmiyor o zaman?
Bakayım. Hadi. Hadi. Tamam, hepsi bitti. Son bir düzenlemeyi yapıp altını açacağım zaten şimdi. Tamam, az çok düzenledim. Şimdi kaçar tane gümüş açmıştık? yedi yüz yirmi beş tane gümüş açtık. yedi yüz yirmi beş gümüşten yirmi üç tane büyülü metal, yirmi dokuz tane kutsama parşömeni. Bunu hiç <laughs> saymıyorum. Yukarıya attım.
Hı.
yirmi arttırma kağıdı, on bir efsun, dört tane efsun artı, otuz sekiz tane kor ve on altı tane de soylu kor. İkinci sayfa zaten ağzına kadar dolu. Bilgelik iksirleri, hakim kuşağı, on yedi mavi inci, on beş tane de kan kırmızı inci oldu ve yetmiş sekiz hem de para olmuş.
Çok iyi.
<laughs> Çok çok iyi.
doksan üç doksan üç hem de burada var. Şimdi o zaman sıra altında. Aç gelsin bakalım.
Evet, elli yedi tane altın. Altını tek tek açacağım. Buradaki gibi böyle hızlı hızlı çat çat vurmayacağım. Bir değerli kor, bir Efsun'un nesnesi daha, kutsama parşömeni, Efsun manu çıktı. otuz günlük.
Altınları açıyorsun değil mi şu an?
Hı hı. Kişisel premium, büyülü metal. Bilgelik atma artık ama ya. Çanta doldu. Neyse. Ay taşı.
Atsın atsın bedava bilgi.
Elim yandı. Ha. Kardeşim kahve getirdi de.
Hmm, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Yok ki şöyle bir kardeşimiz kahve getirsin bize be.
Ay taşı güzel oldu. Sana ay taşı attın mı? Altın okey.
Atmadı.
Ay oldu. <laughs> Açmaya devam ediyorum.
Ne? Ne?
Tamam, kitap sandığı.
İyi mi oldu diyor bir de.
Hayır, asla öyle bir şey demedim. Hakim kuşağı. Süs taşı, büyülü metal, ışınlanma yüzüğü, süs taşı, büyülü metal, hakim kuşağı, efsun, kutsama parşömeni, akik, misilleme, destansı kor. Biraz daha kutsama parşömeni, manu. Aynı şekilde. Full otuz günlük atıyor herhalde altın okeyden. Değil mi?
Bilmem satabilirsin ama Manu'yu şeye. Ka- elinde varsa sat gitsin.
Yok canım, bunları yansıtıyorlar, biliyor, bilmiyor musun? Parasıyla manu yansıtılır falan diyorlar. Satacağız.
Hadi ya tüh.
Ya, sen sattın mı?
Evet sattım.
Niye bana söylemedin?
Keşke sorsaydım.
Ben bir tık moralim <laughs> bozuldu.
Tüh, ben de salaklık yapmışım ya.
Sağlık olsun. Yerli kor, destansı kor. Biraz daha, biraz daha kor. Biraz daha <laughs> kor. Işınlanma yüzüğü, rüzgar ayakkabısı. Büyülü metal.
Şöyle zaten şurada görebiliyorsunuz. Bunu birazcık şöyle büyüteyim size. Bir tık daha hızlı açayım. Ruh taşı artı. Efsun. Ama ejderha yumurtası. Burada da mı yumurta atıyor ya? Şansımıza sıçayım. Neyse.
Hı.
Bir manu daha. Efsun, Efsun, hakim kuşağı. Mani. Bu sefer de mani attı bak. Aklımdan geçiyordu ama adını unuttum diye hiç diğerinden atmadı diyecektim de son okey sandığımızdan da o bir tane daha manu attı. Çok fazla oldu. Bence çok güzel. Şimdi totalde neler atmış ona bakmadan önce bir tekrardan çanta düzenleyeceğim. Çünkü ben çok rahatsız oluyorum böyle bok gibi durduğumda.
Oha ya, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, toplam elli iki tane bilgelik var çarda.
Maşallah. Tamam, şimdi bütün açtıklarımızın içinden toplamda şöyle iki, dört tane mono, bir tane mani, yirmi yedi büyülü metal, otuz iki kutsama parşömeni, bir tane ay taşı, dört tane hakim kuşağı, bir ruh taşı artı. Bilgelikleri saymak dahi istemiyorum <laughs> şu anda.
Bizim kaç tane büyülümüz oldu orada?
<clears throat> Şu an benim elimde yirmi yedi tane büyülü var. yirmi arttırma kağıdı, on altı efsun, yedi tane de efsun nesnesi artı beş değerli
Hı. on yedi tane efsun nesnesi bende var. on yedi tane arttırma kağıdı, <clears throat> yirmi iki mavi inci, on üç kırmızı inci. Envanterinde yer var mı?
envanterimde yer var.
Şöyle yapalım. Envanterinde yer varsa al bunları. Birleşsin. O çarda dursun. Başka, başka bir şey veremiyorum galiba.
Hmm.
Aynen. Başka bir şey ver. Kuşakları birleştirelim. Gel. Gel iki dakika. Bir yerde yanlış yapıyor olmamız lazım. Şuradan kombinasyon deyip tek tek birleştirsene. Ne olacak çok merak ediyorum. Oo geçti.
Bir taneyi vurdum. Geçti mi? Ben görmedim.
Hemen geçti. Geçti geçti, ben görüyorum. L'ye bas, oldu olmadı yazıyor zaten.
Olmadı. Tamam.
Bunlar beş oluyor herhalde değil mi?
Bakacağım şimdi.
Önce beşleri şey birleri birleştirirsen beş oluyor işte. Sonra beşleri on.
Aynen beş beş.
Tamam.
beşleri vurayım bari, olmuyor. Oldu. Son iki tane beşim kaldı. Onları da vurdum ve oldu. Güzel. Güzel. Hemen onları dene abi.
Sen onları dene. Adamın teki katta beni bekliyor.
<laughs>
<laughs> Gideyim hemen şu çarı kasayım ya.
Tamam. ikide iki. Evet, şom ağzımı açtığım için bu geçmedi. on altı ile on dördü denemek ne kadar sağlıklı?
Bence çok sağlıklı. Bas gelsin be. Bas be, geçecek hissediyorum.
Ya düşme mu düşme muhabbeti var mı?
Bas.
Yok bence, değil mi?
Biri yanıyor. Biri on altıya üstü koy. on altıya üstü koy.
Öyle yaptım.
on altıya üstü koy. Tamam, bas gitsin.
O on altı gene.
Sağlık olsun. Denedin en azından.
Bir daha deneyeceğim.
Bende de on yedi on altı var. Ben de basacağım. Seni gaza getirip kaçmıyorum.
Ha, etmiyormuş.
Geliyorum abi. Geliyorum. Geliyorum.
Hadi et.
Kombinasyon diyorum. Evet diyorum. Basıyorum.
Basıyorum, basıyorum, basamıyorum, basıyorum.
Bas bakayım.
Hazır mıyız?
Okey olmuş kahve. <laughs> Midem bulandı.
Yandı amına koyayım. Yandı on altı. on yedi duruyor ama.
Olmadı mı?
on yedi.
İyi. Bir tane de elimizde on altı oldu işte. on altı ile on yedi deneyelim mi?
Yok sağ ol.
Hadi deneyelim.
Kıyamam sana. Ne takacağız ondan sonra?
<laughs> Hadi deneyelim.
Ben ne yapacağım? Sen ne yapacaksın? Ne takacağız?
Ben bir şey yapmam, ben bir şey takmam. Gel deneyelim.
Yok yok.
Hadi.
Ne hadi ya?
Gel deneyelim. Ben takmayacağım. Bak getir vurayım. Ne kaybederiz ki?
İyi. Tamam geliyorum hadi.
Belki güzel <laughs> bir şey çıkar.
Baş çıkacak.
Deme öyle.
Hiçbir şey çıkmayacak al.
Şunu da lucky.
Ticaret at. Ticaret at.
Bir şey soracağım bir dakika şu an izleyenlere.
Heh.
Bunu aldım senden. Hı. Buradaki statlar neye göre? Hani ne daha iyi? Bu şu an çıkardığım iyi mi? Şimdiye kadar gördüğüm en yüksek buydu çünkü.
Neydi?
Ama ben üç diye hatırlıyorum Max'ı. Bu pet'in şeyleri, statları üç değil miydi ya Max?
Sat deyip duruyorsun. Az önce ne demek istiyorum ya? Allah'ım.
Tam da stat bu.
Tamam tamam. Şimdi şimdi oldu.
<laughs> Ben ikinin üstünü hiç görmedim burada açtığımızda.
Allah kahretmesin.
Ama bu bak defansı yüzde iki artı iki. P P de bir nokta sekiz. Bana güzel gibi geldi ama işte bilgim yok. O yüzden siz bunu yazın. Bunları geri aşağı indireceğim. Şimdi Bartu'nun kuşağını mahvetme vakti.
Mahvetmeyeceksin ki üste onu koy tamam mı? on yedi olan lütfen. <chuckles> Lütfen.
Ee,
He, ne olur hadi.
on yedi üstte on altıyı da hadi alta koydum. Ay anasını s**eyim ya. Boş boşuna gel.
Ya ne oldu? Ya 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 takacaktı.
Yok bir şey. Al. <laughs> Al git.
Yanlış para veriyorsun bir de ya.
Al git lütfen. Demiyorum hiçbir şey. Eh, yani bu kadar da. Peki.
Sağlık olsun be. Denedik. Elimize emeğimize sağlık. Kaç tane büyülü oldu?
yirmi yedi sende.
otuz üç tane de bende var. altmış tane yapıyor.
bin dört yüz tane gümüşten artı kaç tane altın açmıştık?
yüz, yüz on üç.
bin dört yüz civarı gümüş, yüz on üç civarı altından gerçekten sadece bu kadar mı büyülü metal <laughs> çıkarabildik?
altmış tane.
Artık bir yerlerimize şey yaparız yani. Ben daha da fazla bir şey demek istemiyorum.
Harbiden yazıklar olsun bize ya. Şansımıza bahtımıza şansımıza bahtımıza şey yapayım yani.
Yazık günah gerçekten. Şu manu ve manileri yansıtma muhabbetini ben öğreneceğim bu arada.
Gerçekten yazık günah.
Belki bundan en azından para çıkarırız. Çünkü elimizde çok fazla oldu.
Tamam bir dakika şimdi.
Yani toplam hasılatta şu an biz zarardayız gibi geliyor bana ama belki de kârdayızdır. Hiçbir fikrim yok.
Yok bence zarardayız. Bence zarardayız bu arada.
Bana da <laughs> satsaydık bu arada çok çok daha fazla paramız olur.
Şimdi mesela gümüş gümüş ne kadar acaba bilmiyorum ama altın okey iyi paraydı. Sadece altın okey yüz on üç bir, bir, bir won falan diyorlardı. yüz on üç tane olsa yüz on üç won yapardı zaten.
Allah belamızı.
Anladın mı? Yani.
Ben bu videoyu attım okey de benim aklıma içerik gelmiyor. Bana yorumlara içerik önerisi yazın. Gerçekten video atmamamın sebebi çünkü içerik olmaması. Hadi okey etkinliğinde bir içerik oldu benim için. Sandık açma içeriği oldu. Ama bana içerik önerisi yaparsanız bence her şey daha güzel ilerleyebilir. Diyerek daha da fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sandık açılımının ilk kısmını isterseniz aşağıya zaten Bartu'nun o videosunun linkini bırakacağım. Oradan izlersiniz. İkincide de işte bunu şey yaparsınız vesaire vesaire. Sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Teşekkürler. Kanala da abone olursanız sevinirim. Bay bay.